Oraya dayı. Oraya bak da alsın tafsirimizi bari. Hediye götürsün bizi oraya hediye.
Selam salmıyor Yusuf.
Alayım ya. Selam sana iyi olur. He. Ramazan'a, Ali'ye çok çok selam eder, gözlerinden öperim. Hatice'ye, Şükran'a, Sevgi'ye, Fadıma'ya, Saadet burada neyse.
Manıklara, manıklara, manıklara.
Çok çok selam eder, küçüklerin gözlerinden öperim.
Gene ağladı. Ciğerim ağzıma çıktı, soğuk kadar kalaşıyor. Tabakı çaydan daha öleceğim.
Küçüklerin dedesi, koca dedesi de gözlerinden öper ağlayarak. Onu da ağlayarak selam olsun. Ağladı selam.
Fadıma, Rüya size bakarlar.
He. Havaya da ayrı ayrı selam eder. İyi günler dilerim. Allah sağlık, sıhhat versin.